Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte, yani Eymen'le birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Şimdi gidelim bir koyun deşeyelim. Bize yatak lazım.
Ben Eymen arkadaşlar. Berk'in kanalında, Berk'in arkadaşı olarak artık videolarda oynayacağız. Bu ekip YouTube'a meydan okur aga.
Evet dayı.
Siz böyle demeyin dayı, biz daha ne şey yapacağız, daha ne videolar çekeceğiz.
Şu inek ölürse rahatlayacağım. İnek nereye gitti?
Bu bölümümüzde ne yapacağız arkadaşlar? Berk söylesin.
Bu bölümümüzde önce yatakları yapacağız. Tabii evimizi yapacağız. Madeni ikinci bölümde ineceğiz arkadaşlar. Tek bölümde direkt madene inilmez. 50 dakikalık bölüm atmayacağımıza göre. Ya tabii arkadaşlar o zaman biz odun kasalım. Odun kastıktan sonra direkt ev yapımında gösteririz size.
Yani direkt eşya yapıyoruz da. Ya da ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, açtık tekrardan kaydı. Yani inanmıyorsanız şurada göstereyim. Microsoft hesabını bağlamadığımız için başarı kazanılabilir diyor. Hile falan açmadık yani. Onun da kanıtı olsun. İnanmazsınız falan. Sıkıntı olmasın diye. Ama sıkıntı şu, kömür falan bulamadık arkadaşlar. Kömür bulsak. Şimdi Eymen tarlayla uğraşıyor.
Evet arkadaşlar, ben tarlayla uğraşacağım burada. Şöyle simetrik bir şey yapmaya çalışıyorum. Berk gel burayı bir alsana bir.
Alayım kanka. Bayağı iyi oluyor, evet.
<laughs> Burası bittikten sonra çok güzel görünecek zaten. Bir simetrik bir şey yapmaya çalışıyorum.
Evet. Güzel oluyor.
Olursa gayet güzel olacak ve geniş olacak.
Bu arada bende 15 tane daha varmış. Ben de şu artık yerleri kapatayım.
Şey mi, toprak mı? İyi, atarsan iyi olur.
Şu şeyler var ya, ikili olmayacağı için onları kapatıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şurada bir şey olmuş da o sıkıntı etmez.
Bak şimdi şurayı kapatacağız şöyle.
Çok güzel oldu bu arada burası. Eline sağlık.
Öyle bir kürek atsana ya.
Dur bir dakika, benim küreğim var hasarlı ama yenisini yaparız, sıkıntı değil o. Var ya, tam da bir tane şey var kanka. Bir tane taşım kalmış yeni kürek için. Ama bende sıfırdan var lan. Al, sıfırdanı da attım.
Tövbe estağfurullah, düşüyorum.
Çok komik düştüm benim ekranımda. İzleyenler görür.
Vay.
Direkt kafa attın denize böyle.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar ben o zaman odun toplayayım. Eymen de tarlayı halletsin, gelelim.
Arkadaşlar şimdi Berk toplayacak, ben konuşuyorum. Ben normalde bu dünya oluştuktan sonra bir baktım dünyaya falan. Dedim iş gelmez diye. Şu anda arkadaşlar Berk'in ekranından göremiyorsunuz ama benim önümde gemi var. Direkt gemi, denizin üstünde gemi var. Ben şimdi onu lootlayacağım arkadaşlar. Hemen içinden çıkanları da size söyleyeceğim.
Nereden bulduğunu çok merak ediyorum.
Ben hemen çıkayım. Ama ben acıkmışım. Ben eve gidip şey yapayım.
Uzaktayım. Birazcık sen şey yap. Devam et ne yapacaksın.
Tamam.
Ben lootlayayım da inşallah elmas çıkar arkadaşlar. Orada şeyler falan var. Güzel eşyalar çıkar inşallah.
İnşallah. Ya domuz dadanmış tarlaya. Kurt var ama kemiğin var mı üstüme? Yok.
İnşallah güzel bir şey çıkartırız arkadaşlar. Çok iyi oldu bu.
Evet, çok manyak.
Tabii çok iyi oldu ama şimdi yani ne çıkacağına bağlı.
Yarım mı kanka yoksa düz mü?
<coughs> Yarım.
İyidir, bir tane sandık yeridir. Ben o zaman şuraya 15 tahtayı koyayım. Bu 3 eti de koyayım, lazım olacak bunlar.
Bakalım nereden çıkıyor.
Arkadaşlar ev şimdilik böyle, ev küçük. Ya akşam şey oldu, sıkıntı oldu. Eymen'in yatağı oldu, benim yatağım olmadı.
Arkadaşlar hazine haritası buldum.
Of, o çok iyi.
Şimdi hemen arkadaşlar ben hazine haritasını bulmaya gideceğim.
Okey, hazineyi bul, oradan elmas çıkar inşallah.
Bakalım o zamana kadar Berk ne yapacak ve bir tane güzel kapı buldum.
Tamam o zaman arkadaşlar ben burada kaydı durdurayım. Hem Eymen o hazine haritasını bulunca ben açarım kaydı. Sizlere ne çıktığını söyleriz. Evet arkadaşlar, şimdi Eymen hazineye gitti. Kendisi desin ne çıktı diye sizlere.
Buldum arkadaşlar. Allah şükür buldum. İçinden 4 tane <coughs> altın, bir tane denizin kalbi, 3 tane TNT, 2 tane zincir bacak zırhı, bir tane zincir bot, bir tane elmas, bir tane suda nefes alma, bir yenilenme, bir tane de tasma çıktı. Cidden iyi arkadaşlar normale göre. Ya
Evet arkadaşlar, kaydı başlattım da yağmur yağıyor. Ben şu donumu giyeyim. Donumu da giydim. Bu darla hala duruyor. Bu tarlaya yapamadık. Beni de hıçkırık tuttu ya. Bir an bir güldük arkadaşlar bir şeye. Orada hıçkırık tuttu. Eymen de tabi o da donunu giydi.
arkadaşlar cidden güzel gidiyor bu arada. Şeye yakındı eşyaları. Ondan dolayı aldım ben şeylerimi. Boğuldum ben orada.
Bu da çöp kutusu.
Ama şansımız arkadaşlar zaten yakınımızdaymış.
Eymen nasıl bir zenginse çöp kutusuna taş atmış. Kaç taş attın? Bakalım. Oo, var ya sandık top dolu he. Hazine haritası.
Sandıktan öyle şeyler çıktı arkadaşlar.
Aa, bakalım neredeymiş hazine haritası? Oğlum tam denizin göbeğinde. Hazine haritası büyülü ya bir de.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz o şey bizim ne işimize yarayacak diye. O şeyleri yani evimizi mesela kaybedersek hemen o yanımızda olduğu için hemen alttan bakar gideriz evimize. O cidden yakın yani o bize.
Evet arkadaşlar, seri nasıl bitirilir? TNT'ler alıp evi patlatabilirsiniz.
Ya oyunda bilmediğim tek şey şu. Denizin kalbi ne işe yarıyor dayı?
O sana özellik veriyor. Onu bu hani şey var ya, balık var ya böyle boss.
Ha.
Canını böyle çekiyor. Onların olduğu blokları alıyorsun. Bir alan diziyorsun. Denizin kalbini alıyorsun. Bir şeye böyle birleştirip yapıyorsun. Ondan sonra onu koyduktan sonra da o zaten şey oluyor.
He, sana şey yapamıyorlar. Oğlum şu dağlara baksana, Ağrı Dağı gibi anasını satayım. Oğlum yaklaştıkça uzuyor. Nasıl bir dağ lan bu?
Arkadaşlar tarlamamızın şey ilk blokları bitti.
Ben hemen oraya göstereyim diyeceğim. Ben öldüm kanka. Beni gelip kurtarsana.
Elin yok mu oğlum? Ya denize mi girdin? Çıkmaz deniz.
Düştüm. Kayıttan görersin. Görersin. Kayıtta direkt. Aa, benim bu ışkırığı bıktım ışkırıkta. Benim de iki tane tomum varmış. Yardım dokunsun diyeceğim de hemen buralar çapalamamış dayı. İlerleyelim. Şimdi o zaman biz arkadaşlar bir tane maden ayarlayalım.
<clears throat> Arkadaşlar maden ikinci bölüm yalnız.
Madende gelelim. Ha, maden ikinci bölüm.
Hemen gir kayda, hemen gir.
Arkadaşlar devamı için 3 like geridir.
Arkadaşlar zaten kanalı yeni kurduk. Arkadaşımla bizim kanalımız ortak kanal yapmayı planlıyoruz. Arkadaşımın fikrine bağlı. Ama yani zaten ortak kararı da şey yapmasa bile ne? Benim de kanalım var. Belki açıklamaya koyar. Orada da zaten videolar çekeceğiz arkadaşlar. Siz var ya, dönem bitsin. Bir video gelecek. Çok seveceksiniz. Part 2 de isteyeceksiniz.
Evet.
Cidden yani biz şu anda video konusunu ayarladık ekiple falan. Şimdi yani ekibi tam şey yapamıyoruz. Benim kanaldan gidip bakabilirsiniz. Ama çok güzel bir video olacak.
Ya ben açıklamaya sabitleyeceğim arkadaşlar arkadaşımın kanalını. Orada çekeceğiz o videoyu. Oraya gidip izleyebilirsiniz o videoyu.
Zaten arkadaşlar ekiple de o kanalda videomuz var yani. Berk'le ekiple falan var yani. Hele ki bir video var. Çok komik arkadaşlar. İzlemenizi öneririm. Kar zamanında yapmıştık. Arkadaşlar onu
Tabi o zaman çok küçüktük.
o yorumlara yazın arkadaşlar. Hem bu videonun
Ne istiyorsanız yapalım.
hem de şeyin kanaldaki o şeylere kar videosunda gidin bakın arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Arkadaşlar kış olduğu için o şakayı bir daha yapabiliriz.
Part 2 gelsin be.
Şakanın spoilerını vereyim mi?
Gerek yok, kanaldan gidip bakabilirler. Ve de arkadaşlar Ve arkadaşlar güzel olan biz şeye şu anda çok yakınız yani arkadaşlar. Sonraki hafta direkt cuma günü bitti mi tamamdır. Okullar bitiyor arkadaşlar. İlk dönemi. Onun için bu videoyu bir daha çekeceğiz. Devam ettirsene.
Evet arkadaşlar, kaydı açtım. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam edeyim. Zaten tatile denk geldiği için biz o videonun aynısını yeniden çekeceğiz. Şu anda biz bu konuyu kapatalım ve devam edelim.
Yani bir spoiler verelim şakayla amaçlı. Anlasınlar.
Yani arkadaşlar şöyle diyelim, bu
Mizah amaçlı bu arada.
mizah amaçlı bu arada. Yani gerçekten böyle sert canı atmıyoruz. Atıyoruz ama çok şey böyle sert atmıyoruz kar topunu. Biz şeyimizi verelim yani şimdiden. Ekiple yine aynı videoyu çekeceğiz. Neyse arkadaşlar biz konuyu kapatalım. Şu anda tarlamız böyle oldu. Berk bir tarlayı göstersene.
Ben kaydı açtığımda gördüler. Tekrardan göstereyim. Böyle bebeksi bir tarlamız var. Şurada da yer oldu nedense. Burada güzel bir yer oldu. Tarlada seksi oldu.
Oraya da artık arkadaşlar bir ileriki bölümlerde bir çiftliğimizi yaparız arkadaşlar.
Evet, oraya çiftlik gelir. O ikinci bölümde o zaman çiftlikle madene girelim.
Hatta ikinci bölümde direkt hayvancılıkla uğraşalım. Ondan sonra bir madenciliğe yavaştan girelim.
Evet. Bu arada arkadaşlar evin önü yani şu anda böyle.
Daha çatısında falan yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi var yani. Bir de evimiz şu anda birazcık şeyine göre, boyutuna göre küçük ama hacimliğine göre, genişliğine göre çok iyi.
Evet, bayağı geniş yani. Yani rahat durabiliyoruz. Şurada iki tane yatak var arkadaşlar.
Şimdi ben bekliyorum arkadaşlar biraz şey olsun. Gece olsun, akşam olsun arkadaşlar. Ben bir iskelet avlamaya çıkacağım. Şimdilik arkadaşlar videoyu bir durduralım. Akşam olsun, oradan devam ettiririz. Arkadaşlar şey oldu. Ben bir tane sadece kesebildim iskelet. <coughs> Onlar da zaten çevirdim. Şu an burada şeyler var.
Şansımıza da burada önceden kurt vardı. Kayıttan görürsün.
Evet.
O kurdu alabilseydik güzel olurdu.
Burada hala da kurt var arkadaşlar. Ben bunları çevirdim.
Burada bir tane iskelet varmış.
Çoktan
Ben onu öldüreyim arkadaşlar.
daha dur. Devam ettir.
Konuş. Oldu bura. Bu arada şu buraya da yapıyoruz. Yani bir an ses gitti sanmayın, konuşmadık. Bakalım ne kadar beğenilecek. Bu videodan sonra kanka direkt bir tane daha bölümünü çeker miyiz yedekte?
Vallahi arkadaşlar bir like geldiği gibi çekeriz. Hatta iki like geldiği gibi çekeriz.
Direkt. Anında. Şuraya şey yapar mısın kanka?
Bizim like'larımız sayılmıyor.
Çapa.
Neresi?
Çapa.
Kaç tane?
Bir tane. Heh. Ben o zaman şey toplayayım.
Arkadaşlar iskeletlerden kazdığım, yani kazandığım şeylerle şuraları genişlettim. Şimdi topluyorum. Cidden çok güzel olacak. Çok eminim. <coughs> Şimdi şunları bir toplayalım.
Arkadaşlar hatta ben o batık gemiyi gördüm. Evet gördüm. Orada 3 mızraklarım var. Şimdi buraya inanmazsınız, bakın zorluk normal. Bunu zora yaparsak şey yapıyor arkadaşlar. Mobların vurduğu hasarı düşürdüğü için onu yapmıyoruz. Bu dünyada başarı kazanılabilir yazıyor. Yani hile açmadık. Hile açsaydık bu dünyada başarı kazanılamaz yazardı. Onu biliyorsundur az çok. Ay biliyorsunuzdur. Tekrardan şu tarlanın son halini gösterelim. Bu arada buraya da şey yaptım. Eksik duruyordu çok. Böyle oldu. Hatta ben şöyle yapayım.
Arkadaşlar cidden ilk bölümden yani tarlamızı çok geliştirdik. Eşyalarımızı da falan bir güzel çektik. Valla güzel bir like sayısı gelirse bizim zaten kanal yeni olduğu için güzel like sayısı 1 ile 5 arası. Hatta en iyi like sayısı sanırım 5'tir. Ama olsun.
Ya 5 gelirse arkadaşlar direkt anında.
Anında hemen 2 bölüm çekiyoruz, atıyoruz arkadaşlar.
Direkt 2 bölüm abi. <coughs> 10 like gelirse kaç bölüm atarız?
10 like gelirse bir 3 bölüm patlatırız.
Eymen keşke onları toz yapmasaydın. Köpek gördüm ileride.
Bir şey olmaz.
Ya arkadaşlar yani kanalda eğer ya 20 like abarttım da biraz. Değil mi?
Yani biraz abarttım da.
Arkadaşlar var mısınız? 20 like gelirse var mısın Eymen 5 video?
Varım lan.
20 like gelirse böyle güzel de izlenir.
Varım hem de 20 dakikalık.
Harbi 20 dakikalık video. 2 tanesi 20 dakikalık, 3 tanesi de 15 dakikalık.
Sanırım bitiririz ve şeye gideriz, o end çubukların olduğu yer var ya.
Evet oraya gideriz.
End City'ye gideriz.
Ve size de hile açmadığımızı gösteririz arkadaşlar.
Yani orada da bir elitra falan bulursak temizdir yani.
Evet. Tabi orada ölmeler çok oluyor.
Yani o yüzden yani şeylerimizi alacağız, önlemlerimizi.
Bu arada Eymen'cim son bir 15 dakikaya 50 saniye kaldı. 15 dakikada videomuzu tamamlayalım. Zaten yapacaklarımızı yaptık ilk bölümden.
Yani yavaştan bitirelim. Gel Berk, ben sana bir tane şey yaptım.
Ben envanterimi düzenleyeyim bari bitecekken.
Gel. Attım ben sana.
Gelelim. Oo iyi. Sağ ol. Bunu da giyelim arkadaşlar. Hem donumuz hem de tişörtümüz oldu. Ne diyeyim artık, kazak falan. Onlar oldu. Evet. Son bu arada son 25 saniye. Şöyle tarlanın da.
Birazcık daha açık kalsın da biz bir inek bulalım.
Tam o zaman 16 dakika veya 18 dakikaya yuvarlayalım istiyorsan.
Bir 17,5.
Tamam 17.30. Benim yemek kalmamış. Ben hemen şuradan yemek yiyeyim.
Oo arkadaşlar spoiler vereyim, maden buldum. Ve güzel bir maden.
Maden.
Giriş.
Ben de adam sandım.
Gel Berk, sen buradan bir.
Bakayım.
Hem video.
Evet arkadaşlar, kaydı açtım. Arkadaşlar burada bir hadi spoiler olsun. Şöyle. Abi hayal ya, direkt serinin başında 100 like gelse ne güzel olur ha. Ama bu madene çok gelecek gibi değil, bilmiyorum. O iskelet var.
Oo, bu
Evet arkadaşlar, 16 dakikada bitireceğiz. Hadi bir dakikada bizden olsun. Şöyle eve de gidelim.